Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün güzellik uzmanı Sakine Parlar'la birlikteyiz. Kendisiyle birlikte bölgesel incelme hakkında konuşacağız. Sakine Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Ee, bölgesel incelme hakkında konuşmadan önce biraz sizi tanıyalım.
İsmim Sakine Parlar. kırk bir yaşındayım. yirmi dört senedir bu mesleğin içerisindeyim. Manikürist ve makyöz olarak başladım. Son dört senedir, e, güzellik uzmanı olarak devam ediyorum. altı aylık şu anda kendi salonumuzu açtık. İnsanlara güzel ve temiz, hijyenik bir hizmet verebilmek için buradayız.
Evet, e, öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, uzun zamandır sektörün içindesiniz.
Evet.
Evet, oldukça da başarılı bir şekilde çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Peki, e, gelen misafirlerinize sunmuş olduğunuz hizmet ve faaliyetlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedelim. İstenmeyen tüyler için lazer epilasyon, buz başlıklı lazer epilasyon hizmetimiz bulunmaktadır. Manikür, pedikür, e, makyaj, kalıcı makyaj hizmetlerimiz vardır. E, hidrofacial cilt bakım, e, hizmetimiz vardır. Bölgesel incelme hizmetimiz vardır. Bir de son dönemde gelişen teknolojiyle birlikte selülit ve çatlak tedavilerine yönelik cihazlarımız bulunmakta. Bunlarla birlikte insanlara hizmet veriyoruz.
Gayet güzel. Ee, sizinle bugün bölgesel incelme hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki son zamanlarda oldukça e, revaçta olan bir uygulama. Ee, öncelikle bölgesel incelmenin e, yöntemlerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, bölgesel incelme dendiği zaman ilk başlarda soğuk lipoliz, G beş ve kavitasyon denilen sistemle, e, bir işlem uygulanıyordu insanlara. E, çok uzun bir dönemde alınan sonuçlardı bunlar. Fakat şimdi son, e, dönemlerde çıkan Magic Brush, e, sistemiyle artık, e, tek seansta beş altı santime kadar incelme görülebiliyor. Tabii ki insanlar sonrasında üç beyazdan uzak durarak, bol su tüketerek, e, ve yürüyüş gibi spor yaparak Bunu kalıcı bir hale getirebilir.
Evet, e, şöyle de bir durum var. Tek seansta beş altı santim incelme gerçekten oldukça başarılı.
Evet, e, gelişen teknolojide o kadar güzel şeyler çıkıyor ki biz de son gelişen teknolojiyi takip ederek en iyi olan sistemi e, danışanlarımıza sunmak için buradayız.
Hı hı. Sakine Hanım, bu güzel sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle güzellik uzmanı Sakine Parlar'la bölgesel incelme hakkında tüm bilinmesi gerekenleri konuştuk. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.